Herkese merhaba. Bugün sizlere Linux sistem yönetimi aracımı tanıtacağım. Bu araç ile bilgisayarınızı, sunucularınızı hem grafik arayüz hem de terminal arayüzü ile kolayca yönetebileceksiniz. Projenin amacı aslında gerçek zamanlı bir sistem monitörü tasarlamak. Yani burada sistem yönetimi yapabiliyorsunuz, servis yönetimi yapabiliyorsunuz, detaylı log analizi yapabiliyorsunuz, cron yönetimi ve firewall ayarlarını yapabiliyorsunuz. Dosyamızı ben indirdim şu an. İçeriğine bakabiliriz. İçeriğinde şu şekil gelecek. Eğer GitHub adresimden bakarsanız oradan da indirebilirsiniz isterseniz. İçeriğinde şu şekil geliyor. Install sh ve sys monitor sh, bir de src dosyalarım şeklinde geliyor. Readme okuyup detaylı bilgilere ulaşabilirsiniz isterseniz. Install sh'ın içine bakarsak eğer install sh'ın kodlarını göstermek istiyorum asıl size. GitHub'ıma gidersek. Aslında ilk önce root kontrolü yapıyor. Root yetkisiyle çalıştırmam gerekiyor çünkü bunu. Ondan sonra şu kütüphaneler var mı diye kontrol ediyor. Command -v ile. Burada bu panelde aslında hiç kütüphaneye gerek yok. Sadece GUI ve TUI için kütüphaneler gerekli. Geri kalan çoğu şey, yani systemd ve cron genelde yüklü geliyor. UFW bazen, bazen yüklü gelmiyor. Bu paketlerin yüklü olup olmadığını kontrol ettikten sonra da bana çalışma izinlerimi ayarlayıp programı aslında bitiriyor. Gelip buradan inceleyelim şimdi. Ben de yüklü olduğu için buradan ekstra göstermek istedim. Sudo ile çalıştırmam gerekiyor. Şöyle girersem. Bu şekilde paketlerin kontrolünü yapıyor. Hepsi mevcutsa hepsi mevcut. Değilse sana -e ya da -y ile yükleyeyim yüklemeyeyim bir sorusu soruyor. Ve bunun karşılığında ya askıya alıyor programı ya da yükleyip yine bu şekilde çıktıyı veriyor. Kullanmak ve yardım dosyasını açmak için burada basit helper yaptım. Yine helper'ımızı inceleyebiliriz. Bu da artık sys monitor sh --help ile bakabiliriz. Helper dosyamda çok bir şey yok aslında. Yine sadece nasıl çalıştıracağımla alakalı bilgi veriyor. -h -tu gu şeklinde. Şimdi çalıştırabiliriz aslında. Tire GUI ile başlayalım. Evet. Şu şekil. GUI'yi YAD kütüphanesiyle tasarladım. Basit ve kolay arayüz tasarlamak istedim yine bunda da. Fareyle kullanım için güzel, masaüstü kullanım için idealdir.
Bir de TUI modum vardır. Bunu da geçersek tire TUI yazı T yapalım. Ve TUI ile direkt terminalden çalışan modum vardır. Bunda da Webtail ile Webtail kütüphanesi ile tasarladım. Terminal tabanlı uzak sunucular için SSH üzerinden kurulan bağlantılar için daha ideal ve kullanılan yöntem aslında Linux tabanlı işletim, yani sunucular için daha kullanışlı diyebilirim. Bu menülerimi TUI üzerinden anlatayım. İkisinde zaten GUI ve TUI'de aynı menüler üzerinde işlem yapıyor. Öncelikle sistem monitör modu var. Buna içeri girdiğimizde sistemin özetine CPU kullanımı, RAM kullanımı, disk kullanımı, süreçleri, uyarıları veriyor bize. Özellikle buraya bir de zombi süreç ekledim. Yani aslında Linux sistemleri ya da herhangi bir sistemin en büyük belası arka planda sizin bilmediğiniz çalışan sistemler. Bu Linux zombi süreçleri arıyor, buluyorsa ve bulunca da eğer var böyle bir süreç diyorsan da PID vererek de öldürebiliyoruz. Sistem özetine geldiğimde bana direkt basit bir liste halinde sistemin özelliğini veriyor. Hangi sistemi kullandığımı, RAM ne kadar kullandığımı gibi. Aşağı inersem böyle süreçlerimi gösterebiliyor. CPU kullanımı, RAM kullanımı, yine bunlar basitçe disk kullanımı. Df-h ile bunları aslında listeledim. RAM kullanımı free ile detaylı bir şekilde alıyorum. Kaynak uyarılarımı da veriyor burada. Eğer bir %90 oranını aşarsa CPU kullanımı, bunlar kaynak uyarımı şeklinde geliyor. Bütün en önemli süreçleri gibi basit şeyleri yapıyor. İptale geldim. Servis yönetimi. Servis yönetimi aslında sistem CTL komutlarıyla yaptım. Servisleri şu açayım. Servisleri listeleyebiliyorum. Tire tire list metodu var zaten biliyorsunuz. Start, stop, restart metotları yine sistem CTL'in. Ve istatistikler olarak da bir şey sunmak istedim. İstatistik sunmak istedim. Çalışan servis, durmuş servis, başarısız ve toplam servis diye tek bir listede bu servisleri verebiliyor. Başarısız bir servis olmadığını, hepsinin çalışanların ve çalışıp duranları görebiliyorum burada. Yine kendim sadece çalışan servisleri listeleyebiliyorum. Burada hangi çalışanları görebiliyorum. Bir de şeye geçelim. Log yöntemine. Log yönteminde aslında burasını biraz daha detaylı tasarlamak istedim. Çünkü yani asıl sistem yönetim panellerinde olmazsa olmaz bir şeydir log yöntemi. Burada biraz daha detaylı bir şekilde logları koydum. Yani spesifik son 100 satır logu alabiliyorum. Sadece bugünün, sadece son bir saatin loglarını, bu sonrasında bir zaman aralığının loglarını alabiliyorum.
Canlı log izle alabiliyorum ve log istatistiğine girdim. Log istatistiklerine girdiğimde burada log şeyine göre istatistik logları görebiliyorum. Mesela bugünkü log sayısını, toplam log sayısını yine görebiliyorum. Journal CTL ile yaptım bunların hepsini. Ya da başarısız login girişimim varsa onları listeleyebiliyorum. Sistemi yeni kurduğum için Pardus sistemini <laughs> herhangi bir başarısız login girişimim olmamış. Hata logları, uyarı logları, canlı log izleme, yine canlı log izlemeye burada tail -f aslında yapıyor. İkisiyle yapabiliyor. Burada canlı şekilde logları görebiliyorum. Sonrasında cron yönetimine geçelim. Cron yönetiminde cron görevlerimi listeleyebiliyorum. Yeni cron görevi ekleyebiliyorum. Tüm görevleri silebiliyorum veya cron durumunu görebiliyorum. Yine sistem yeni olduğu için herhangi bir cron logum ya da cron görevim yok. Bir cron görevi ekleyebilirim aslında. 0 2 yıldız yıldız saat 2'de, gece 2'de çalışsın her gün. Ne yapalım? Ne çalıştıralım? Şu 5'e aslında şey çalışır mı? Sistem sysmonitor tire tire GUI çalışsın. Olacak mı bilmiyorum. <laughs> Deneyelim. Evet. Cron görevi başarı eklendi her gün <laughs> 2'de, saat 2'de bu çalışacak GUI <laughs> şeklinde. Ya da burada aslında olması gereken backup almak, backup ekleyebiliriz. Sistem backup'ını. Burada artık ben listelediğimde görevlerimi görebiliyorum. Tabii bunu sileyim. Cron görevini. Görev numarası dedi. Bir ekleyelim. Başarıyla silindiğini görebiliyorum. Listelendi, artık cron görevim yok. Loglara düşmüş müdür ona bir bakalım. Burada da logum yok. Hata logum yok. Yani hatasız bir hata işlemim yok cron loglarımda. Son olarak da firewall yöntemi. Sisteminde firewall yok. O yüzden firewall durumunda bulunamadı çıkacak. Eğer firewall olan bir araç olsaydı elimde firewall durumunu, firewall'un kurallarını görebilirdim. Firewall'u etkinleştirip devre dışı bırakabilirdim. Şu an çalışmayacak bunlar. Ama port açıp kapatabiliyorum burada. Burada TCP, UDP portları açıp kapatabiliyorum. Örneğin 8080 portunu açabilirim. Şu an 8080 portu açık. Onu bakabiliriz. Ve portu yine kapatabilirim burada 8080 portunu. Yine TCP dediğimde portu kapattığını görüyorum. Aslında Sistem yönetim panelim bu kadar. Gördüğünüz gibi tek bir panelden hem GUI hem TUI üzerinden yönetim araçlarını kullanabiliyoruz. Yani sistem kaynaklarını izleyebiliyorum, servisleri yönetebiliyorum, logları analiz edebiliyorum çok detaylı bir şekilde. Herhangi bir cron görevi, backup görevi ekleyebiliyorum cron tab ile. Ve firewall için firewall ayarlarını yapabiliyorum. Yani bunları her şeyden SSH ile uzak sunucudan ya da istiyorsam kendi masa üstümden dilediğim gibi yapabiliyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.